İddaa Köşesi T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yine güzel bir cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şunu bir göstereyim sizlere. Biz Telegram'da hafta içi ilk yarı maç sonucu bildik yine. Kilmarnock Rangers mücadelesinin birden ikisini tam yirmi dört seksen beş orandan bildik. Zaten siz de şu an ekranda görüyorsunuz. Telegram'da o gün üç tane ilk yarı maç sonucu vermiştik ve Kilmarnock'u aldık. Gayet güzel bir şekilde aldık. Herkes güzellikten karını etti. Çok güzel yorumlar da geldi. Güzel kupon resimleri de geldi. Güzel bir değerlendirmesini yapmıştık. Zaten canlısından da aldık bir şeyler. Hafta içi kupon vermedik. Telegram'da canlıdan ilerledik. Canlılarda da güzel kar ettiğimizi düşünüyorum ben. Dün mesela iki yirmi sekizden son canlımız iki yirmi sekiz orandan kazandırmıştı Feyenoord tarafını. Güzeldi. O yüzden Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Zaten şunu da söyleyeyim videoya geçmeden önce. Pazar günü arkadaşlar YouTube'a video atamayacağız. Maalesef benim işlerimden dolayı pazar günü ben aktif olamayacağım için YouTube'a videoyu atamayacağız. Ancak pazar günü Telegram'da olacağız. Biliyorsunuz çok önemli de bir ligimizi derinden etkileyecek bir derbi var. O derbiyi de özel yorumlarla Telegram'a vereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. İlk maçımız için yine İngiltere Premier Lig'e gideceğiz. Premier Lig'de bence güzel bir maç olacak. Bu maç Brentford-Chelsea mücadelesi. Şöyle iki takımın bir puan durumuna bir bakalım. İki takımdan ev sahibi Brentford ligde on altıncı sırada yirmi altı maçta topladığı yirmi beş puanla sıkıntılı bölgede yer alan bir takım Brentford. Chelsea'ye baktığımızda Chelsea de ligin zaten ortasında on birinci sırada yirmi beş maçta topladığı otuz beş puanla. O yüzden arkadaşlar şimdi Brentford'a baktığımızda Brentford için sıkıntılı haftalar başlayabilir. Çünkü küme düşme hattına çok yakın Brentford. O yüzden düşmemek adına bu maçta saldırması gerekiyor. Bu maçta gollere ihtiyacı var Brentford'un. Şöyle iki takımın zaten bir form durumuna bir bakalım. İki takımın form durumuna baktığımızda Brentford son sekiz maçının ikisini kazanıp altısını da kaybetmiş. Artık burada bir reaksiyon göstermesi gerekiyor Brentford'un. E Chelsea'ye bakalım arkadaşlar. Chelsea'ye baktığımızda Chelsea son sekiz maçının üçünü kaybetmiş, dördünü kazanmış, bir tanesinde de berabere kalmış. Son beraberliği de Manchester City'ye karşı aldı. Şöyle Chelsea'nin son dört maçında arkadaşlar her iki takım da gol atmış. Bol gollü geçmiş maçları, karşılıklı gol var olmuş. Son sekiz maçının yedisi karşılıklı gol var bitmiş Chelsea'nin. Buna dikkat çekelim. Brentford'a baktığımızda Brentford'un da son sekiz maçının altısı karşılıklı gol var bitmiş. Ve Brentford bu maçta gerçekten bu maçta da Brentford'un gollere gitmesi gerekiyor. Golü bulması gerekiyor.
Eğer ligde kalma mücadelesi vermek istiyorsa burada Brentford'un en az bir gol atması gerekiyor. Chelsea de buna karşılık verecektir. O yüzden bu maçta ben karşılıklı gol vara yöneleceğim. İddaa nokta com'da bunun oranı bir kırk bir arkadaşlar. Çok güzel bir oran, çok tatlı bir oran. bir kırk bir orandan bu maçın karşılıklı gol varı değerlendirilebilir arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa sizler de bu maçı böyle değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımıza geçmeden önce arkadaşlar, geçen hafta içinde bir anket yapmıştım. yirmi liradan on bine serisi ister miyiz diye yaklaşık dört yüz yetmiş kişi orada evet oyu kullanmıştı. Yani çok yüksek bir talep vardı. O yüzden Telegram'da arkadaşlar bugün başlıyoruz. yirmiden on bine serisine Telegram'da cumartesi günü, yani bugün başlayacağız. Mutlaka o yüzden siz de Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Açıklama kısmında, yorum kısmında linkimiz olacak arkadaşlar. Orayı kaçırmayın. Şimdi bir diğer maçımıza geçelim. Leicester City evinde Queen's Park Rangers'ı ağırlayacak. Şöyle baktığımızda Leicester City ligde zirvede arkadaşlar, otuz dört maçta topladığı yetmiş sekiz puanla. Queen's Park Rangers'a baktığımızda ise Queen's Park Rangers ligde yirmi birinci sırada otuz dört maçta topladığı otuz beş puanla. Sıkıntılı bölgede Queen's Park Rangers ama son haftalarda biraz toparladı kendisini. Son iki maçını da zaten kazandı Queen's Park Rangers. Şu iki takımın form durumlarına bir bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi Queen's Park Rangers son haftalarda toparladığını görüyoruz. Son sekiz maçının sadece ikisini kaybetmiş. Kalan dört maçını kazanmış. İkisinde de berabere kalmış arkadaşlar. Son iki haftadır da kazanıyor Queen's Park Rangers. Leicester City'ye baktığımızda Leicester City son iki haftadır kaybediyor. Artık tekrardan o eski Leicester City'ye dönmesi gerektiğini düşünüyorum ben bu maçta. Son maçı da Leeds United'a karşı rakibine kaybetmişti. Fark hala altı puan fark var. Yüksek bir fark ama İngiltere ikinci Lig'de çok hafta olduğu için daha hiçbir şey kesinleşmedi. O yüzden evinde oynayan Leicester City'nin ben burada golleri bulması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada son maçı da Leeds United maçı ikiden bir olmuştu. Biz de o maçın ikiden birini Telegram'da bilmiştik arkadaşlar yine. Onu da söyleyelim. Bu maç için ne önereceksin derseniz arkadaşlar. Bu maç için artık Leicester City'nin dediğim gibi evinde burada golleri bulması, bir reaksiyon vermesi, son iki haftadır kaybeden Leicester City'nin burada bir reaksiyon vermesi gerekiyor. O yüzden Leicester City evinde bence arkadaşlar Queen's Park Rangers'a karşı iki gol bulacaktır diye düşünüyorum. Çok tatlı bir oranı var. Çok da tatlı bir bahis bence. Çok güzel bir bahis. bir otuz sekiz orandan Leicester City iki gol atar. Sadece iki gol atar bahsini önereceğim arkadaşlar. Aklınıza yatarsa sizler de bu bahsi değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız Plymouth Ipswich Town mücadelesi arkadaşlar. Yine İngiltere ikiden devam edeceğiz. Şöyle iki takımın bir puan durumuna bakalım. Ipswich Town benim çok sevdiğim, çok da güzel kazandıran bir takım arkadaşlar. Ligde üçüncü sırada otuz dört maçta topladığı yetmiş iki puanla. Plymouth ise ligde on beşinci sırada otuz dört maçta topladığı kırk puanla.
Şöyle iki takımın son maçlarına bakalım. Plymouth son sekiz maçının üçünü kaybetmiş, ikisinde berabere kalmış, üçünde kazanmış. Dengeli, inişli çıkışlı bir Plymouth görüyoruz. Ipswich Town'a baktığımızda son sekiz maçının ikisinde berabere kalmış, birini kaybetmiş, beş tanesini kazanmış ve son dört maçında kazanmış. Ama burada Ipswich Town tarafından yönelmek istemiyorum. Burada Plymouth yine bir sürpriz yapabilir bu maçta. O yüzden burada öncelikle gollere yönelmek istiyorum. Karşılıklı gol vara gitmeyeceğim. Neden gitmeyeceğim? Bu maçın üç sıfırı var mı? Var. Karşılıklı gol var olursa bu maçın iki biri var mı? O da var. O yüzden ben burada iki buçuk üst tercihine yöneleceğim arkadaşlar. Güzel bir bahis olduğunu düşünüyorum. Sizler de bir kırk orandan iki buçuk üstü deneyebilirsiniz. İddaa nokta com'da bir kırk oranı var. Tatlı bir oran, güzel bir oran. Bu maçımızı da böyle değerlendirdik arkadaşlar. Aklınıza yatarsa sizler de bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız için kendi ligimize dönelim arkadaşlar. Süper Lig'den Hatayspor Fenerbahçe mücadelesiyle YouTube videomuzu bitirelim. Şöyle ligimizdeki puan durumunu bir tekrardan hatırlayalım arkadaşlar. Galatasaray yirmi yedi maçta topladığı yetmiş iki puanla ligde zirvede yer alıyor. Fenerbahçe ise hemen ardından yirmi yedi maçta topladığı yetmiş puanla ikinci sırada yer buldu kendisine. Hatayspor'a baktığımızda onlar da alt bölgede sıkıntılı süreç içindeler. Hatayspor ligde on altıncı sırada yirmi yedi maçta topladığı yirmi dokuz puanla. Küme düşme hattında Pendikspor, Gaziantep, Konyaspor, Hatayspor, Ankaragücü, Karagümrük, Alanyaspor, belki biraz da Adana Demirspor, Samsunspor da koyabiliriz. Yaklaşık bir sekiz dokuz takım birer puan arasında gidip geliyor arkadaşlar. O yüzden Hatayspor için de sıkıntılı maçlardan birisi ama ben burada şimdi kadro kalitesi falan çok farklı arkadaşlar. Hatayspor'a karşı Fenerbahçe bir hayli üstün. Tabi bizim ligimizde her şey kadro kalitesiyle de olmuyor biliyorsunuz, malum olanları şimdi konuşmaya gerek yok. Fenerbahçe'nin burada rakibi de çok önemli bir deplasmana çıkacak. Çok zorlu bir deplasmana çıkacak. Beşiktaş deplasmanına çıkacak. O yüzden Fenerbahçe rakibinin bu maçta olası bir puan kaybını düşünmek zorunda. Eğer rakibi puan kaybeder de burada Fenerbahçe kazanırsa Fenerbahçe tekrardan lider olacak. O yüzden Fenerbahçe'nin ben burada kazanacağını düşünüyorum. E, bir sıfırda biteceğini de düşünmüyorum arkadaşlar ben bu maçın. O yüzden maç sonucu iki bir buçuk üst tercihine yöneleceğim. Bunun oranı arkadaşlar iddaa nokta com'da bir kırk iki. Çok tatlı bir oran, güzel bir oran. bir kırk iki orandan Fenerbahçe kazanır ve maçta iki gol olur. Yani maç sonucu iki bir buçuk üst tercihini sizlere önermek durumundayım arkadaşlar. Aklınıza yatarsa sizler de bunu değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi derbiyi Telegram'da yapacağız. Telegram'da yorumlayacağız arkadaşlar. O yüzden mutlaka açıklama kısmından, link kısmından Telegram'a katılın. Zaten serimize de başlayacağız. yirmiden on bine serimize de başlayacağız. Mutlaka katılın arkadaşlar diyelim ve YouTube videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmadıysanız beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanala abone olun dostlar. Gerçekten size fayda sağlayacak bir kanal. Telegram kanalımıza da mutlaka katılın. Şu an ben cuma çekiyorum videoyu. Cuma bahislerini paylaşacağım oraya.
ikiden birleri, birden iki tercihlerim var yine Cuma gününe özel. Bakalım eğer onlardan da bir şey alırsak zaten sizlere de paylaşımlarını yaparız sosyal medya hesaplarımızdan diyelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şansımız bol olsun.